Bulaşık makinelerinin arızalarını, sorunlarını çözmek için sökmeniz gerekiyorsa bu makinelerin 3 yüzünün olduğunu unutmayın. 3 tane yüzü var, 3 tane bölümü var. Buna göre girişmek lazım. Videonun başlamadan önce şunu da belirteyim. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Destekleriniz sayesinde daha da büyüyeceğiz. Ayrıca çamaşır ve bulaşık makineleriyle ilgili çok güzel videolar çektim. Hepsi kanalımda oynatma listelerinde bulunuyor. Ve bulaşık makineleriyle ilgili bütün videoları çekmeyi düşünüyorum. Çok az kaldı. Birçoğunu bitirdik. Ne arıyorsanız başına Dedex55 yazın. Arama kısmında aratın. Karşınıza videosu çıkacaktır. Konumuza dönersek 3 yüzü var dedik. Birinci yüz kapak, ikinci yüz bu alt kısım, üçüncü yüz ise makineyi karşımıza aldığımızda sol taraftaki kapak. Kapak kısmından başlayalım. Arşiv niteliğinde bir video. Videonun fark edilmesi için arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Gerçekten güzel şeylerden bahsedeceğiz. Kapak kısmında programları ayarladığımız başlat, beklet, aç kapa, tuz ayarı, parlatıcı ayarı, kurutma, bitti gibi ledlerin de bulunduğu, deterjan gözümüzün bulunduğu ve makinenin pompasından, ventilinden, su sayacından, diğer elemanlardan gelen kabloların eriştiği bir kısım var. Düğmelerde bir sorun varsa, ledler yanmıyorsa, programda hata varsa bu kısma bakmanız gerekiyor. Deterjan gözüyle ilgili problemleriniz varsa yine ön kapağı açarak bu kısma bakmanız gerekiyor. Bu kablolarda kopma olabilir, şase olabilir. Bu ön kısmı sökmeniz lazım. Ayrıca şu alt kısımda bir plastik haznemiz var. Burada da var. Bunlar ne işe yarıyor? Buradan sızan, şu hazneye düşen suların arkadan atılmasını sağlıyor. Kapak altından su sızıyorsa burada su birikiyor demektir. Burada da bir kaçak var manasına gelir. Kapak kısmı bu şekilde. Şimdi geçelim yan tarafına. Makineyi karşımıza aldığımızda sol taraf yan kısım oluyor. Başka nasıl anlarsınız buranın neresi olduğunu? İçeride rejenerasyon ayar düğmemiz olur. Rejenerasyon ayar düğmesinin olduğu kısım sökülecek kısımdır. Burada neler var? Rejenerasyon ayarını yaptığımız su tankımız, su sayacımız, tuz haznemiz ve içerisinde reçinemiz, kapak kısmının amortisörü, yaylı amortisörü, bu tarz malzemeler var. Ve son olarak içerideki ray sistemini kazana bağlayan vida sistemimiz var. Burası da önemli. Buradaki parçaları bilirseniz nereyi sökmeniz gerektiğini de kolayca anlarsınız. Alt kapak. Burayı açtığınızda tuz haznesine rahat bir erişim sağlarsınız. Pompaya erişim sağlarsınız. Ventile erişim sağlarsınız. Gider borusuna, kapak kısmından gelen atık suyun atıldığı borulara ve diğer elemanlara buradan erişirsiniz. Arabaların alt kısmı gibi düşünün. Kaputu açarsınız. Bu da makinenin kaputu sayılır. Ayrıca ayakların ayarını yaptığımız parçalar da burada.
Bu ayarlar sayesinde makinemiz çalışırken sallanmaz, gürültü yapmaz. Özellikle çamaşır makinelerinde bu ayarlar çok önemli. İç kısma erişmek için burayı açmanız lazım. Genelde yıldız tornavida kullanılıyor buralarda. Açalım hemen. Bizi karşılayan manzara bu. Motor. İşte bu sünger parçayı çok söylüyorlar mesela. Ön taraftan gelen su bu sünger parçayla şamandırası var. Yukarı kaldırıyor, aşağı indiriyor. Çoğu zaman makine hata kodu veriyor. Ne diyorlar? Bizim de videomuz var. Makineyi arkaya doğru hafif kaldırın. Neden? İçindeki su boşalsın diye. Mal malzeme bu. Meşhur tuz haznemiz. Bunu da çıkaracağız. Bunu da size anlatacağım. Rejenerasyonunu, içerisindeki reçineyi ayrı videolar çekip anlatmaya çalışacağım. Ana malzeme şurası aslında. Motor, pompa. Makinenin durumu iyi, iyi sayılır. Bu şekilde arkadaşlar videomu burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.